Selamunaleykum arkadaşlar. Bazı kardeşlerimizin ricası üzerine bugün uzun olta ayaklık öreceğiz hep birlikte inşallah. Bir aksilik olmazsa. Şimdi bu uzun oltadaki ayaklığın önemi çok büyük. Bunun e, fırdöndüleri taktığımız takdirde üç yüz altmış derece bir dönerliliği var. Yani hem su tutmaz, tutmadığı gibi takımı da kasmaz. Bu ayaklık e, bizim büyüklerimizin bize mirası yine de. İnşallah hep birlikte bir tane yapalım. Bir aksilik olmazsa. Şimdi arkadaşlar bunda önemli olan şöyle bir metre kadar misina. Bunu e, üç kat yapıyoruz. Şöyle üç kat yapıyoruz. Şu uç kısımdan kesiyoruz. Burada bir düğüm atacağız. Biraz abi yaklaşabilirsen inşallah biraz daha bulandırmadan görüntüyü. Çünkü e, çok önemli. Şimdi arkadaşlar burada ince konulardan bir tanesi şu üçü açtık aşağıyı. Bu üst tarafa e, düğüm attık. Şimdi burada önemli olan parmaklarımızı iyi kullanabilmek. Her parmağımızın arasına bir misina. Şu şekilde. Bu e, baş parmağımız işaret parmağımız arasına sıkıştırıyoruz ve çevirmeye başlıyoruz. Şu şekilde çevirerek ilerliyoruz. Bunu ben çok ağır çekimde yapıyorum. Daha siz de daha net görün açısından. He bu arada da bunu arada bir şu şekilde düzeltmek gerekiyor. Çünkü aşağıdan da birbirine sarıyor. Biz bunu e, sıfır kırk misinadan oluşturuyoruz. Bu ayaklık e, sadece uzun olta lüfer için değil, çok balıkta kullanılıyor. Bunlar da e, misina kalınlaştırarak kırk altmış gibi örgü yaparak sinarit dip sürtüsü, e, sinarit, mercan, ofroz gibi balıklar için de kullanılabiliyor. Ayrıyeten sıfır altmıştan akyaya yapıyoruz bu ayaklıktan. İnşallah onların videolarını da çekeceğiz. Akya, uzun olta akya takımı. Yine böyle ayaklık örerek. Tabi onlarda e, misinalar kalınlaşıyor. Köstekler seksen, doksan, yüze çıkıyor. beş kulaç, altı kulaç kösteklerden oluşuyor. Bakın arkadaşlar şu şekilde ilerliyoruz sadece. Parmaklarımızın arasında çok yavaş. Bu e, hiç su tutmaz. Evet, sona geldik. Şimdi buradan bunu e, elimizden bırakmadan kasa atıyoruz. Evet. Bunu da sıktık mı? Tamam, kapattık.
Şimdi arkadaşlar bakın, ayaklığımız bu. Ayaklığımız oluştu. Şimdi e, ben zaman kaybolmaması açısından bir tane küçük ayaklık hazırladım. Bu daha kısa. Bunun kısa olmasının sebebi şu. Hani bir el bedeni, bir kurşun, bir de kösteğe giden ayaklık. Bunu e, örmemizin sebeplerinden bir tanesi şu. Takım yani köstek bedene, bu bedene dolanmasın diye bunu bu şekilde örüyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu e, şu şekilde, bu yukarıya daha yakın olacak biçimde bunu bağlayacağız. Şu şekilde kasa atıyoruz. Bu yukarıya daha yakın. Bunu tekrardan bakın içerisinden geçiriyoruz. Sıktık. Bunu da sıktık. Normal e, iğne bağlar gibi kasa atacağız buna. Şu şekilde. Bunun fırdöndülerini de bağlayacağız. Bakın arkadaşlar bu yeterli. Oluştu bu. Bunu hep birlikte fırdöndülerini de bağlayalım inşallah. Ben şu uç kısımlarını yakıyorum. Açılmaz ama yine de yakmakta fayda var. Evet, geçirdik. Klips düğümümüz nasıldı? Şey, fırdöndü düğümümüz şu şekilde. Misineye attığımız düğüm şekliyle aynısını atıyoruz. Bu tek misine gibi olmadığı için <laughs> biraz zorluyor. Evet, düğümümüzü attık ve sıktık. Bunun ucunu yine kesiyoruz. Yine yakıyoruz arkadaşlar. Bu üç misine olduğu için sonra onları birleştiriyoruz. En alt göze de bir tane fırdöndü atalım. Buna da kurşunu asacağız. Tabi. E, sulara göre beş yüz gram, altı yüz gram, yedi yüz gram. Şu şekilde arkadaşlar yine aynı düğümümüz klasik. Halka yapıyoruz. Halkadan geçiriyoruz. Evet, üç düğüm atıp sıkıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu da tekrardan yakıyoruz. Şimdi bu köstek tarafına giden bölüme de bir tane fır döndü. Bunu da kösteği bağlayacağımız köstek. Artık tabii takımın uzunluğu şu şekilde, yani kösteğin uzunluğu. İşte beş kulaç, altı kulaç, yedi kulaç.
Bunu da atalım arkadaşlar. Hep birlikte e, ayaklığımızı göreceğiz. Bu çok sağlıklı bir ayaklık. kırktan ördük ya bunu. Şöyle düşünün, yüz yirmi gibi düşünün. Bunu da yakalım ucunu. Evet arkadaşlar. Ayaklığımız oldu. Ayaklığımız bu şekilde. Ee, bu üst beden, bu ortadaki kösteğimiz, en alttaki de kurşun kasamız. Ayaklığımız bu arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa ben tekrar yardımcı olabilirim inşallah. Ayaklık bu. Bir de bazı kardeşlerimiz diyorlar ki iki misineyi birbirine birleştirme düğümü gösterir misin? Tabii bu bilinen bir şey. Şok liderlerde de kullanılıyor. Ama biz ee, rica üzerine yapıyoruz bunları. Tekrarlanmasında bazı şeylerin faydalar vardır. Bu düğümü biraz kalın misinadan yapacağım ki daha net görülsün. Bu sıfır elli arkadaşlar. Şöyle iki misineyi kesiyoruz. Şimdi bakın. Şu iki misineyi üst üste koyduk. Buradan bu kadar artı bırakıyoruz. Buradan da bu kadar artı bırakıyoruz. Yapmamız gereken sadece şu. Şuradan bir O kası atıyoruz. Şu yine içinden dört düğüm geçirerek. bir, iki, şu üç. Bunu sıktık. Şimdi geçiyoruz diğer tarafa. Düğümün aynısını buradan atıyoruz. O, O şeklinde yine de. Bakın bir, iki, üç, dört. Bunu da sıktık. Bunları ıslatıyoruz. Düğüm e, yanmasın. Bakın arkadaşlar. Bunları şimdi birleştiriyoruz. Bakın. Bu kaynadı birbirine. Bu başka yerden kopar, daha buradan kopmaz. Bunu şok liderlerde de kullanılıyor. Tabii çok değişik düğüm türleri var ama biz ustalarımızdan böyle gördük. Bu düğümler <clears throat> bu şekilde biz uzun yıllardır kullanıyoruz. Bir zararını da görmedik. Arkadaşlar oluşan düğüm inceliği budur. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hakkınızı helal edin.